Zehra? Ömer de az önce çıktı.
Çıktı mı? Nereye?
Bilmem yani bir işim var dedi, öyle ok gibi fırladı gitti. Anlamadım ben de. Zehra, iyi misin? Bir sorun yok değil mi?
Yok yok. Biz buluşacaktık da ben gideyim.
İkisinde de bir gariplik var ama.
İstediğinizi yaptım Hilmi Bey. Zehra çoktan inmiş olmalı.
Bundan sonrası bende. Bana bakın. Kız otoparka inmek üzere. Sakın bir hata yapmayın. Sakın. Benim en mutlu olduğum an, senin acı çektiğini gördüğüm an olacak Ömer Kervancıoğlu. Bana yaşattıklarını kat be kat yaşayacaksın.
Nerede ki acaba? E, Esat da arabaya getirmiş. E, o nerede o zaman?
Zehra Hanım. Ömer Bey'e mi bakmıştınız?
Aha evet.
Buyurun, sizi bekliyor.
Nerede bekliyor?
Buyurun, sizi biz götüreceğiz. Lütfen buyurun.
Bırak! Bırak beni! Bırak! Ya bırak! İmdat!
Neden kapalı bu? Açıl hadi, açıl.
Ver, ver telefonu! Telefonumu ver! Ver şunu! Ya bırak!
Bakalım kim arıyor? Kocan arıyor. İstersen ben açayım. Yo yo. Ya da şöyle diyeyim. Kendisi meşgul. Seni daha sonra arayacak diyeyim. Ne dersin? Tamam tamam ara. Açmıyorum. Bırakabilirsin.
Zehra Hanım'ı gördünüz mü?
Zehra Hanım biraz önce çıktılar Ömer Bey. Ha bu arada Ömer Bey, servisten arabanızı getirdiler.
Bana bir tane kahve söyler misin?
Tabii Ömer.
Neredesin sen?
Ne o Ömer Kervancıoğlu? Karını mı kaybettin?
Sen kimsin?
Vallahi insanın kendini anlatması biraz zor. Ayrıca anlatsam da dinlemek istemezsin. Kim olduğumun bir önemi yok. Karını sağ salim görmek istiyorsan dediklerimi yap.
Bana bak. Eğer ona zarar verirsen seni gebertirim, anladın mı beni?
Duyduk duyduk karını ne kadar çok sevdiğini. Şimdi beni tehdit etmeyi bırak, aç kulaklarını iyi dinle. Sevgili karın elimizde. Senin yerinde olsam böyle hiddetlenmem.
Ne istiyorsun?
Ha şöyle güzel güzel konuşalım. Şimdi beni iyi dinle ve benden gelecek talimatları bekle. Hep bu arada polise gidersen karını parça parça sana yollarım. Anlaşıldı mı?
Eğer onun saçının tek bir teline zarar gelirse ben seni parçalarına ayırırım, anladın mı beni?
Ömer Kervancıoğlu beni tehdit etmeyi bırak. Şimdi beni dinle. İlk talimat. Arabana biniyorsun, sahilden Kadıköy'e doğru yola çıkıyorsun. Anlaşıldı mı? Hep bu arada aramamı bekle.
En sevdiğim görüntü acı çeken Kervancıoğlu görüntüsü.
Zehra, seni bulacağım.
Koş bakalım Ömer, koş. Ama boşuna uğraşıyorsun. Bulamayacaksın o küçük yılanı.